Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok merak edilen bir konu üzerinde konuşacağız ve ben size göstereceğim. Nasıl süslü yazılır. Google nick yazma diyoruz. Girmek istedim. Buna giriyorum. Nickinizi buraya yazın diyor. Ben de yetenekliyiz diye yazıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her çeşit çıkıyor. Ben diyelim bunu kullanmak istiyorum. Kopyala yapıştır şekilde. Google yapıştırayım. Gördüğünüz gibi her şekilde oluyor. Arkadaşlar bugünlük videom bu kadardı. Bu tarzda başka videolar yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı, videolarıma like atmayı unutmayınız arkadaşlar. Bir başka videoda görüşmek üzere.